Ne yaptınız? Am- Tövbe estağfurullah.
Nerede?
Geçen sefer talihsiz olaylar yaşandı.
Bu ne lan önüm? Hayır yapma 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 yapma.
Oyunda ilerlememiz engellendi. Çünkü oyun hakkında hiç fikrimiz yoktu. Benim genelde oyun hakkında bir fikrim olmuyor. Ama bu sefer bütün gezegenleri fethedeceğiz ve en iyi şirket biz olacağız. Bugün ben ve yanımdaki iki eşekle birlikte bütün gezegen...
Anasını sikeyim. Bir şey göremiyorum. Nerede oğlum bu işi?
Bir izin verir misiniz lütfen? Evet, geçen sefer hiçbir şey bilmiyorduk. Sıfırdık. Daha nasıl satacağımızı bile bilmiyorduk. Üç günü... Gel, aç şunu, aç aç ışığı.
İnce gezegen seçmiyorum. Ya amına koyayım kafama.
Bak bu aldığımız şeyler var ya.
Gittim ben amına.
Şey yazmışlar. İhtiyacınız kadar satın yoksa kotayı dolduramazsınız. Mesela kota yüz seksen artı fener alacağız. Bir şey deseniz oğlum. Ne?
No creature diyor.
Aa, geliyor. Aa! Aa!
Ha.
<laughs> Niye benim peşimde? Benden ne istiyor bu yaratık, artık yeter ya. Uf, Allah'ın belası yaratık ya.
<laughs>
Kaan nerede lan?
Kaan'a yapıştı herhalde.
<laughs> Ne diyorsun Kaan?
Ha.
Kafamda böcek amına. Nereden?
Nereden geliyor oğlum bunun sesi?
<laughs>
Kaan ne oldu?
Neden? Oğlum yoruyor taşıyor. Geri zekalı Batu. Niye mal mal bekliyorsun? Amına. Başka bir şey yap.
Hayır!
Ananı
Amına
Ya hayır, yine olmaz.
sikeyim.
koyayım bataklığa girdim.
Yine olmaz. Oğlum bu ne?
E, oğlum Eclipse var.
Lan bu ne? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Batu dikkat et ha.
Geliyor.
Wow! What the fuck?
What the hell? Telsiz lazım.
Lan Batu kaç!
Gören oldu mu?
Batu kaç!
Gören oldu mu?
Gördün.
Gördüm.
Bana da versene bir telsiz. Nasıl konuşuluyor? Lan eşek Batu.
Q şey sol tuşa bas.
He.
Karını...
Benim orada bir şey hırlıyor.
Neredesin oğlum?
Boş ver be oğlum. Boş sırlasın. Batu'ya ne oldu, ben onu anlamadım. Lan Batu? Bir şey hırlıyor. Kaan gelince söyle. Şeyi, kapıyı kapattım.
Aç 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 aç.
<laughs> Ne oldu lan? yüz elli oldu.
yüz on.
Kim basıyor lan? Kaçıyor bir de. Kaç para verdi şimdi? Ha, oha çok oha oha tamam yeter.
Nasıl satılıyor?
Yağmur yağıyor Batu, dikkat et.
Yok. Hayır ya.
Ya yok dedi ya. <laughs> Yok dedi ya bir de. Bir de yok.
Batu galiba. Ne oldu?
O ne lan?
Ne o?
Ne bileyim yanımdan bir şey gitti.
Nasıl yani?
Bir şey mi saldırıyor size?
Yo Batu paranoyak deli ha.
Düz devam ettiğin zaman hiçbir şey yok. Hala bir şey yok.
Burada.
Ee, gidebilirsin. Yok orada yok.
Nasıl yok oğlum? Önümde şey var kocaman.
Arkanı dön.
Tamam tamam.
Tamam güzel.
Kendi kendime konuşamam.
Güzel abi. Seslen ne ya? Allah Allah.
Ne oldu?
Ne oluyor lan? Allah kaç kaç. Eyvah. Sağ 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 sol sol sol.
<laughs> Tam bıraktı seni.
Buradasın işte, gel. Aldım oradakileri.
Ha tamam. Niye telsizden konuşalım, önündeyim.
Anlaşıldı.
<laughs> Tamam, orada item var önünde. Önünde item var. Bak şeyde de item var Kaan.
Anlaşıldı hocam.
Sağında hemen.
Nerede?
Sen ne anlatıyorsun oğlum? Bak Kaan arkanda arkanda arkana dön.
<laughs>
Gir oraya, sağ, sağ solun.
Evet.
Batu arkanda bir şey var. Batu tam arkanda.
Nerede oğlum, arkamda yok.
Arkanda.
Şerefsiz.
Bir şey var, bir şey var, bir şey var. Yemin ederim bir şey var. Yemin sağınızda hemen. Sakın gitmeyin oraya.
Nerede?
Geliyor, geliyor, kaçın. Şu an yok ya, devam edin. Geliyor, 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 geri dönün, geri dönün, geri dönün.
Nerede? Oo ne?
<laughs> Önünüze çıkacak. Önünüze çıkacak. Çok hızlı geliyor, geliyor, üstünüze geliyor. Üstünüze. Kim o? Kim o?
Flash'ım bitti.
Batu, Batu önünde.
Arvadını.
Batu. Kaan öldü Batu.
<laughs> Geçmiş olsun.
İki tane de item düşürdü.
Amına koyayım, senden korktum ya. <laughs>
Are you ready guys? beş yüz dolarımız var bu arada bizim. Nasıl oldu bilmiyorum.
Evet, seçeceğin gezegene sokayım. Bakmadım oğlum seçerken.
Oğlum geçen geldiğimiz yer burası.
Değil.
Değil.
Nasıl yani? What the fuck?
Sokayım. Nasıl gideceğiz burada?
Şuradan.
Bak.
Aaaa! Kovanı var burada. Ben kovalatayım, biriniz alsın şunu. Gel Kaan gel. Ben kovalatayım kendimi, sen al, tamam mı?
Gelin gelin.
yetmiş dört dolar uğruna götür.
Gelin gelin.
Ne zaman fark edecek acaba?
Neredesiniz?
Ha, neredeyiz?
Neredesiniz lan? Alo. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Aa! Aa! Öleceğim amına koyayım. Ne yapıyorsun? Kafama kürek geçirdi iki kere amına.
Ne bileyim oğlum, bak Kaan'ı vurabildi mi?
Geliyor geliyor.
Kim geliyor?
Ananı.
Bak önünde olması lazım. Tam önünde.
Evet sülük işte. Karşıda da örümcek var. Bacakları var orada. Allah'ım.
Geliyor, bir şey geliyor. Kaç, bir şey geliyor. Geliyor geliyor, hala geliyor, hala geliyor, hala geliyor.
Fenerimi çaldı gidiyoruz. Gel lan buraya. Bırak fenerimi.
Kaçtım, geriye kaçarak, geriye kaçarak, kaçtı herhalde.
Çocuğu. Bırak fenerimi. Bırak. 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 Beni çıkışa yönlendir yoksa öleceğim.
Dikkat et de. Tamam, düz devam et. Aa, ne oldu?
Kaan.
Ne oldu?
Oğlum etrafımı sardılar.
Sessizim sessiz.
Oha! Dedim o sesle amına koyayım. Bam diye.
Batu hazır gidiyor zaten, şu yaratığı bir kızdır be. En fazla ne yapabilir ki kızdığı zaman?
Sizce offense'de hayatta kalabilir miyiz? Çabuk cevap verin. üç saniyeniz var. üç. Fırtınalı.
Amına koyayım. Fırtınayı nasıl hayatta kalmayı planlıyorsun?
O zaman <laughs> rende, o zaman rende gidiyoruz.
Ez.
Hazır olun. Bu sefer mazerete mahal yok.
Gözükmüyor Batu.
Batu atlama sakın deli.
Oo.
Obo. Oğlum burayı normal diye geldik.
Bura ne oğlum?
Bu ne? What the fuck is this bro?
Frozen Rocky Maki.
Rocky mi? Tamam, flashlight'ımız hazır. Şimdi biz nereye gideceğiz abi, ben anlamadım.
Işıkları mı takip edeceğiz?
Burası ne biçim garip yer oğlum. Bunu mu takip edeceğiz? Ne oldu lan Batu'ya?
Takip ediyorum ben.
Batu'ya bir şey oldu.
Alo.
Ne var?
Ne oldu?
Olmadı olmadı. Olmadı olmadı.
Gel gel. Abo!
Oy.
Oğlum burası ne garip ya. Biz hani S C P laboratuvarlarında geziyorduk. Bura ne ya? Tamam biz buradan iyi para kasarız ya burası. Aa, what the fuck? Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Oğlum düştü bu gökte.
Hayır, ventin içinden çıktı. Bak arkasında vent var.
外国の人だ。花ちゃん、お願い。ちょ、ちょっと、だから私は。
Sağdan soldan random örümcekler çıkabiliyor.
Bak bak ne var?
Onu anlamış olduk.
Al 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 şunu al.
Neyi alayım? Neyi alayım? What the fuck?
Konuşma, bir şeyden konuşma radyodan.
Batu yaşıyor mu lan?
Ben yaşıyorum, sen yaşıyor mu?
Yok.
Nasıl ya?
Aa, aa! Karı kız, küçük kız.
Geri bas. Küçük kız mı?
Küçük kız var.
Aaaa!
Oh yeah.
Tamamdır.
Batu önüne kapat onu, yıldırım çarpacak.
Oh yeah baby.
Tamam tamam.
Hazırım. O yaratık şu an hiçbir şey yapamayacak. Nereden gidiyoruz? Bu ne lan?
Aa, item var burada, item var.
Oo.
Direkt alın şunları.
Alıyorum.
Alın bunları, alın alın. Bura ne ya? Çocuk parkı mı burası oğlum?
Kapıya koy.
Her yerde oyuncak var. Bu ne?
Helal.
Gelin gelin, burada da var. İlginç bir yer. Ben bayağı S C P laboratuvarı bekliyordum. Bayağı zengin çıkacağız biz buradan ya.
Bunları götürüyorum kapıya.
Al bakayım Batu. Lan Batu ne yapıyorsun?
Bu ne?
Ne yapıyorsun gerizekalı?
<laughs>
Bir şey kalmadı mı?
Oğlum. Bu ne?
Ona bakmak zorundayız. Amına koyayım.
Ne? üç, iki, bir.
Ha!
Oh, wow.
Bence çıkalım. Bence itemleri aldık çıkalım.
Wow, nice.
Bence dövelim bunu.
Wow, döv bakayım. Ne kadar delikanlısın görelim. Sir get down.
Bu hasar yemiyor.
Sir get down. Bir ses var. Bir ses var.
Buradan buradan al.
Bir ses var. Bir ses var. Aha! Huu. Peşimizden gelmiyor değil mi o?
Tamam çıkabildik ama.
Tamam bunları satalım.
Dışarı çıkmıyor da bunları taşıyacağız.
Bugünlük bu kadar yeter bize.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Batu öldü galiba.
Batu mu öldü?
Aa, burada işte bak.
Bağırma ya oyuncak ya. Bağırma ya. Senin yüzünden iki tane adamımız öldü. Kesin Batu da bunun yüzünden öldü. Oğlum bu ne lan? Bir daha elektriklendi. seksen iki dolar mı? Are you serious right now bro? Hala elektrik çaktırıyor bir de. Ne oluyor? Uh, uh. Oh, no, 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 no!
Nereye gitti lan? Yapmasana oğlum. Allah atacağım seni gemiden ha. <laughs> Tamam, bu sefer sakin bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve o siyah yaratı görürsem... Neredesin lan? Elektriği basacağım, sen de tokatlayacaksın. Şey bu, plan bu.
Tamam.
Aa bak direkt bir eşyası. Aa tablo lan. Beyler ben gidiyorum, görüşürüz. <gasps> Buna...
Oy. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Hayır.
Ne oluyor?
Küçük kız geldi.
Ne diyorsun deli ya?
Küçük kız geldi.
Ne diyorsun oğlum? Sapık mısın sen?
Kaan küçük kız geldi.
Ya bu sapık ne diyor? Ben gidiyorum bunun yanından ya.
Tam de yaratık geliyor diyor.
Nerede? Bu ne lan?
What the fuck?
Oy shut your ugly ass up.
Taser'la.
Döv şunu. Ne yapıyor bu?
Kaç, kaç.
Bu ne oğlum? Oğlum bu oyuncak lan salak, buna mal mısın lan?
Bilmiyorum.
Ha bu ses yapıyor.
Oyuncak geldi bir tane.
Ses yapıyor bu, ses yapıyor. Öbür yaratıkları çekiyor. Bu müzikler ne ya? Dur.
Küçük kız burada.
Ne küçük kız abi, ne anlatıyorsun sen? Düştüğümüz duruma bak. Allah'ın belası adam.
Anlamıyorum.
Ne diyorsun? Batu. Batu.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Batu son nefesimde senin o karını...
Heh.
Lan. Oo!
Ananı al. Taser'la. Taser'la döveceğim.
Hani?
Ha gelemiyor yine. Ha geldi.
Döv!
Hadi.
Döv!
Hadi. Hayır.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bırak beni, beni bırak.
Ne yapıyorsunuz?
Basma.
Oğlum basma. Bir daha ona basarsan gelip ben döveceğim seni. Allah basıyor hala ya. Evet şimdi mister Aptal Tanta Bey.
Evet. Yukarı çıkın bakayım.
Evet.
Oradan git, düz git.
Evet.
Tamam. Bir daha düz. Sola git.
Evet. Aha. Kaan alsana, Kaan alsana bunu, ben biraz daha inceleyeyim.
İtem.
Evet mister Aptal Tanta.
Ya bir şey gözükmüyor şu an.
Bu ne lan? Aa Kaan. Bu ne oğlum?
Yaratık var. Yaratık geliyor.
Nereye kaçayım?
Merhabalar.
Aa! Aa! Bence beni görmez. Oh hell no.
Hadi.
<laughs> Oğlum hiçbir şey bulamadık. Ben bunu buldum sadece.
Burada bir şey var da anlamadım ne olduğunu. Oha, bu ne?
Ne diyorsun Batu ya? Batu bizi kolpa atıyor var ya.
Bir şey geliyor Serhat.
Kolpa atıyor, bir şey geldi yok ya. Ne anlamadım, bu yap yap şakası mı? Bu çocuk şaka makinesi mi ya? Koyduk gemiye, şaka makinesi çıktı herif ama. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ne geliyor olabilir? Geri zeka. Ben böyle şirketin anasını, avradını, bütün şirketi yak.